Anne, bir anını benimle paylaşır mısın? Tabii ki kızım. Eskiden köylülerin şehre ayak uyduramayacağını, bu yüzden şehre göç etmemeleri gerektiğini düşünürdüm. Doğduğun sene yan dairemize yeni bir komşu taşınmıştı. Konuşmalarından, kıyafetlerinden köyden yeni geldikleri belli oluyordu. Her gördüklerinde selam verir, halimi hatırımı sorarlardı. Ancak ben uzak durmaya çalışır, hep gürültü yaptıklarından şikayet ederdim. Halime teyzelerden mi bahsediyorsun anne? Evet kızım. Eskiden bu kadar samimi değildik. Ta ki o güne kadar. Soğuk bir kış günüydü ve baban iş için şehir dışındaydı. Sen çok hastalandın ve ben ne yapacağımı bilemiyordum. O kadar çok ağlıyordun ki sesin tüm apartmanda duyuluyordu. Halime teyzen zilimizi çaldı ve bir sorun olup olmadığını sordu. Ben cevap bile verememiştim. Kadıncağız seni görünce hemen kocasına haber verdi. Seni hastaneye götürdük. Eve döndüğümüzde Halime teyzen benimle beraber sabaha kadar uyumadı. Baban dönünceye kadar da beni hiç, hiç yalnız bırakmadı. Parçada anlatılan durumla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İnsanlar hakkında oluşturduğumuz ön yargılar sonrasında o insanlara ihtiyaç duyabiliriz. Kesinlikle bakın burada annesi önce köyden geldiklerini düşünerek ön yargılı yaklaşmış. Sonrasında olan olaydan sonra ön yargısını kırarak o insanlara ihtiyaç duymuş. İnsanlar hakkında ön yargılı olmaktansa onları tanımaya çalışmalıyız. Kesinlikle bu da doğrudur arkadaşlar. Ön yargılı olmaktansa insanları tanımak bizim için daha iyi olacaktır. Her zaman ön yargılarımızda haklı çıkarız. Bakın buradaki örnekte haklı çıkmadığını zaten gördünüz. O yüzden doğru cevabımız bir ve ikinin olduğu B şıkkıdır. Ülkemizin farklı coğrafi bölgelerinde farklı kültürel değerler bulunmaktadır. Bu farklılıklara rağmen hepimiz bir arada yaşamak zorundayız. Aşağıdakilerden hangisini yapmamız bu farklılıklara rağmen toplumsal birlikteliğimizi arttırır? Farklı değerlere karşı mesafeli davranarak, farklı değerlere mesafeli davranırsanız toplumsal birliktelik azalır. Herkesi olduğu gibi kabul ederek işte bunu yaparsanız birlikteliğimiz artar. Sadece kendi bölgemizdeki insanlarla iletişim kurarsanız birlikteliğimiz zayıflar. Kendi değerlerimizi diğer insanlara benimsetmeye, yani benimsetmek aslında burada zorla yapmak. Bunu yaparsanız da birlikteliğimiz zayıflar. Buradaki doğru cevabımız B şıkkıdır. Ön yargının, ayrımcılığın ve çatışmanın azalmasını istiyorsak toplumsal temas arttırılmalıdır. İnsanlar arasında iletişim ve duygusal bağ güçlendirilmelidir. Bunun yanında empati ve karşılıklı saygı anlayışı da geliştirilmelidir.
Bireysel olarak değerlendir- değerlendirdiğimizde ön yargı, bireyin insanlarla iletişimini, arkadaşlık ilişkilerini ve topluma uyumunu olumsuz etkilemektedir. Parçadaki bilgilerde ön yargıyı ortadan kaldırmak için aşağıdakilerden hangisinin yapılması gerektiği anlatılmaktadır. Toplumda insanların birbirleriyle olan bağı güçlendirilmelidir. Üst tarafta zaten bakın toplumsal temas arttırılmalıdır cümlesinden bunun yapılması gerektiğini anlayabilirsiniz. İnsanlar toplumsal sorunlardan uzak durmalıdır. Eğer toplumsal sorunlardan uzak durursanız ön yargıları ortadan kaldırmak bir yana ön yargılarınızı arttırabilirsiniz. İnsanlara hep kendi penceremizden bakılmalı. Bunu yaparsanız toplumsal birlik sağlayamazsınız. Ön yargılar ortadan kalkmaz. Toplumda dayanışma ortamı azaltılmalıdır cümlesinden de ön yargıyı ortaya ortadan kaldıramazsınız. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Günümüzde aile, komşu, arkadaşlık ve akrabalık gibi değerlere verilen önem gittikçe azalmaktadır. Bu da insanlar arasındaki etkileşimin, iletişimin, özellikle de duygusal bağın azalmasına yol açmaktadır. Birbirini tanımayan, empati kuramayan, farklılıklara saygı duymayan bireylerde başkalarına karşı olumsuz ön yargılar oluşabilir. Bu ön yargılar genellikle fiziksel farklılığı olan, farklı kültürden, dinden ve mezhepten insanlara karşı olmaktadır. Parçadaki anlatımdan hareketle çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Burada yorum yapacağız. Ulaşılabilir olanı bulmaya çalışacağız. Ön yargıları etkileyen bazı unsurlar vardır. Bakın ön yargıları etkileyen unsurlar fiziksel farklılık, farklı kültürden, dinden ve mezhepten olmak doğrudur. Ön yargıları etkileyen bazı unsurların olduğunu söylüyor. Ön yargıların hepsi olumsuzdur. Buradan böyle bir şey çıkaramayız. Zaten yorum olarak olumsuz da çıkmayabilir. Ön yargılar bazen olumlu da olabilir. İkinci öncülümüz yanlıştır. İki olanı silelim. O yüzden cevabımızı zaten buluruz. Ön yargılar doğuştan gelir. Hayır arkadaşlar, hiçbir çocuk ön yargılı olarak doğmaz. Sonradan öğrenir bunu. Bu yüzden bunu da geçtik. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Ülkemizde kadınların belli işleri yapamayacağıyla ilgili bir yargı vardı. Ancak son yıllarda kadınların şoför, polis, zabıta gibi sadece erkeklerin yapabileceğinin düşünüldüğü meslekleri de kadınların yaptığı görülmektedir. Bugün birçok kadın bu meslekleri yaparken toplum tarafından takdir edilmeye başlanmıştır. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Kadınların bazı meslekleri erkeklerden daha iyi yaptığı. Üst taraftaki anlatımdan böyle bir yargıya ulaşamayız. Kadınların iş hayatına girmesi erkeklerin işsiz kalmasına neden olur. Yine bu yargıdan böyle bir şey, bu paragraftan böyle bir yargı çıkmaz. Toplumsal ön yargıların zamanla kırıldığına, bakın E, kadınlar da erkekler gibi erkeklerin işlerini yapabiliyormuş ve son yıllarda son bölümde ne diyor? Takdir edilmeye başlanmıştır. Yani zamanla bu önyargılar kırılmaya başlandı. Toplumun yeniliklere kapalı olduğu, hayır, yeniliklere kapalı olsaydı kadınlar bu meslekleri yapamazdı. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Ön yargının, ayrımcılığın ve çatışmanın azalmasını istiyorsak toplumsal temas artırılmalıdır. İnsanlar arasında iletişim ve duygusal bağ güçlendirilmelidir. Bunun yanında empati ve karşılıklı saygı anlayışı da geliştirilmelidir. Ön yargıların azalması toplumsal uyumun ve birlik ve beraberliğin kuvvetlenmesini sağlayacaktır. Bu bilgiler aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı olabilir? Ön yargıların oluşmaması için neler yapılabilir? Bakın son bölümde zaten ön yargıların oluşması, oluşmaması için neler yapılabileceğini vurgulamış. Demiş ki empati ve karşılıklı saygı anlayışı geliştirilmeli, iletişim ve duygusal bağ güçlendirilmeli. Bunu yaparsanız empa, e, e, ön yargılar azalır demiş. Bunu özellikle zaten vurgulamış. Bunun cevabı olabilir. Ön yargı en fazla hangi millette görülür? İşte Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de öyle bir şey vermediği için bu sorunun cevabı metinden, parçadan çıkmıyor. Okullardaki ön yargıyı kimler ortaya çıkarır? Bununla ilgili de bir bilgi yukarıda verilmemiş. Ön yargı hangi mesleklerde daha fazla görülür? Hiçbir meslekte ön yargıdan bahsetmediği için bunu da alamayız. Bu sorunun doğru cevabı da A şıkkıdır. Ön yargı bir grup veya grubun ögelerine karşı olumsuz bir ön değerlendirme ve tutumdur. Peşin kararlar ve kalıp yargılar davranışa dönüşürse ayrımcılık meydana gelir. İnsanları diğer insanlara karşı ayırt etmek ve gruplamak için ırk, cinsiyet, dini inanç, etnik köken gibi fiziksel ve sosyal ayırt ediciler kullanılır. Verilen bilgiye göre ön yargı ile ilgili olarak yargılarından hangileri söylenilebilir? Çatışma ortamı oluşturabilir. Arkadaşlar eğer ön yargı artarsa toplumda ayırt edicilik artar, ayrımcılık artar. Bu da çatışma ortamını oluşturabilir. Bu yargıya ulaşabiliriz. Farklı yollarla ortaya çıkabilir. Bakın ırk, cinsiyet, dini inanç, etnik köken gibi ayrımlar ön yargıyı doğurabilir. Üst tarafta bunu da vurgulamış. Toplumsal birlikteliği arttırır. Ön yargılar toplumsal birlikteliği arttırmaz. Böyle bir yargıya ulaşamıyoruz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Genellikle ön yargılar az bilgiye sahip olma sonucunda başkalarının sözlerinin yönlendirmeleri Sonucunda oluşur. Oluşan bu ön yargılarda çevrenize karşı negatif durumların ortaya çıkmasını tetikler. Buna göre ön yargılarla ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Toplumda ayrım, ayrımcılıkları tetikler. Üst taraftan zaten çok rahatlıkla negatif durumların ortaya çıkmasından son bölümden bunu alabiliriz. Ortaya çıkması sosyal bağları güçlendirir. Hayır arkadaşlar, ön yargıların ortaya çıkması sosyal bağları aksine azaltır. İki olan öncüllerimizi silebiliriz. Peşin hüküm her zaman başarı getirir. Hayır, her zaman başarı getirmez. E, olumsuzluk da getirir arkadaşlar. Üçüncüyü de almıyoruz. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Ön yargı insanların hakkında konuştukları kişiyi tanımadan acımasızca düşündükleridir. Genellikle iyi bir ön yargı değil de çoğunlukla kötü bir şekilde düşünür insanlar ve buna önce kendimiz dahiliz. Her şeye karşı ön yargılı olmak etrafın, etrafındakilere zarar vermese de daha çok kişinin kendisine zarar verir. Yani hayata kirli bir camdan bakıp her şeyi kirli görmek gibi bir şeydir bu ön yargılar ve süreç bir döngü halinde devam eder. Bu bilgilerde ön yargıyla ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına ulaşılamaz? Ön yargı en fazla hangi cinsiyete karşı gelişir? Ben hiçbir şekilde yukarıdaki paragrafta erkek ya da kadınlara yönelik en fazla yapıldığına dair bir şey görmedim. Zaten bana ulaşılamaz soruyor. Cevabımız bu olmalı. Devam edelim. Ön yargının tanımı nedir? Ön yargının tanımı bakın en baş bölümde vurgulamış. B şıkkına ulaştık. Ön yargılı olmak en çok kime zarar verir? Kişinin kendine zarar verir diye bakın burada söylemiş. İnsanlar genellikle ön yargıyı hangi şekilde kullanırlar? İnsanlar genellikle ön yargıyı olumsuz bir şekilde, çoğunlukla kötü bir şekilde e, kullanırlar diye vurgulamış. Ama buradan A'daki sorunun cevabı çıkmaz.